Arkadaşlar şu anda muhteşem bir yerdeyim. Burası Üçtepe. Köylülerin adıyla Üçtepe. Asiye'nin yeri. Bu mekanı tarihsel gelişimine bakarsak hep deli lakaplı insanlar tarafından alınmış. Çünkü şehirden uzak, burada tek başına yaşamak dirayet ister ve bir şeylerden kaçan, bir şeylere meydan okuyan insanların yeri olmuş. İlki Delalı. Bu kadıncağız oturak alemlerine konu olmuş bir kadıncağız. Arkadaşlar eskiden kadınların kocası ölürse, sahibi yoksa hemen diğer erkekler bundan nemalanmayı düşünürlermiş. Ne kadar vahşiler. Hele bir de kadın böyle güzelse. Bu kadın böyle bir şeyin kurbanı olmuş benim anladığım kadarıyla. Ancak daha sonra nenelerin babaları bu kadını kurtarmış. Çünkü kadın anladığım kadarıyla çok böyle yumuşak karakterli falan buldu herhalde. Bu nenelerin dedesini. Beni kurtarır mısın demiş ve adamcağız da razı olmuş. Evli olmasına rağmen onu ikinci bir kuma olarak almış ve bu Üçtepe'ye yerleştirmiş. Kadıncağız burada keçilere bakmış, çocukları büyütmüş, diğer eşten olan çocukları buraya yerleşmiş. Şimdi Deli Alı'dan sonra buraları Asiye mesken tutmuş. Asiye'nin de lakabı Deli, Deli Asiye. Şimdi ben Asiye ile çok geziyorum. Kankam adeta. O yüzden bana da Deli Gülşen diyorlar. Herhalde Asiye'den sonra buralarda ben mekan tutacağım dermişim. Ha ha ha, Merry Christmas, çok komik. <laughs> Arkadaşlar boş verin bu hikayeleri, bir anekdot olarak anlattım. Şu anda ben saman dolu bir çuvalın üstünde yatıyorum ve gökyüzüne bakıyorum. Gökyüzü çok güzel. Şöyle bir size de göstereyim gökyüzünü. Çeviremedim ama. Allah Allah, bu şey olduğu zaman herhalde. Aa, evet, çevirebildim en sonunda. Gökyüzü. Güneş. Ve tabii ki tam da karşımda Üç tepe. Tepe değil, üç tepe. Tabii köylüler benim ne yaptığımı anlayamıyorlar. Onların alıştığı davranış şekillerini göstermiyorum. Ezber bozduğum için biraz da şen şakrak neşeli köylüler gibi konuştuğum için herhalde Deli Gülşen diyorlar bana. Desinler değişemem, desinler değişemem, desinler değişemem. Bir elmanın yarısı.